O zaman başlayalım kupadan.
Yani bir yandan kupa, bir yandan lig oynuyoruz. Şöyle oturuyorum buraya siz gelmeden evvel. Çekim günü. Ya bugün iyi bir şeyden bahsetsem, ne bahsetsem. Maç. Geçtik maçın içinden bir estantane. Geçtik. Yani gözümün önüne gelen şeyler daima bir maç nasıl berbat edilir, bir oyun nasıl kaybedilir, herkes ona uğraşıyor gibi geliyor. Ondan sonra tabii e, ihaleye çıkardığın zaman kimse talip olmuyor. Dörde böldüler paketi.
Tabii.
Satabilmek için. Onu bile satamadılar. Bakalım pazartesi günü belli olacakmış.
Öyle söyleniyor.
Yani ama olacak. Yani neticede Nihat Bey onları satacağım diye uğraşacağına şu Türk futbolu nasıl adam olur diye uğraşsaydı eğer müthiş bir rekabet olurdu yayınlarda. Çünkü gerçekten ben biliyorum yakın arkadaşlarım. D Smart'ta, şeyde, Saran Spor'da, Beyin Spor'la yarışa girmek için büyük şey içindeydiler.
Saran.
Ama reytingler bu hale düşünce, reklamlar o vaziyetlere düşünce, şimdi her şey göz önünde oluyor. Sinem, beni çıldırtan şey o. Her şey göz önünde oluyor. Ama ne Futbol Federasyonu'nun ne de onu denetleme durumunda olan devletin, yani bakanlığın, federasyon özerk, bunu her seferinde söylüyorum. Ama özerklik canın istediği yapmak değil. Devletin kontrolü var. İdari vesayet diye. Anayasal kontrolü var. Denetleme bu. Bir denetleyecek, işler kötü gittiği zaman devlet gözünün önünde bu devlete ait bir kurumun batmasına, kamuya ait bir kurumun batmasına razı olamaz. İdari vesayet onun için. İki, o denetimin sonunda işlerin iyi gitmediğini görürse o federasyon başkanlığı, o kurumun başkanlığı, özel kurumun başkanlığı kim seçtiyse onlara der ki yenisinden seçim yapın. Yeniden seçim. Bundan olmuyor arkadaş. Devletten seçim. Peki kim denetleyecek? Medya denetleyecek. Biz denetleyeceğiz. Türkiye'de maalesef spor medyası yok. Maalesef spor medyası yok.
Yani bu kadar ısrarla ve inatla tabelacılık yapmak dünyanın hiçbir yerinde yok.
Çok saçma.
Adam, adam penaltıdan iki gol attı. Şu manşeti okudum. Beşiktaş golcüsünü buldu.
Batshuayi
Neredeydi o Batshuayi kupa maçında Beşiktaş elenirken?
gol kaçırıyordu.
Hem de ne goller kaçırıyordu. Hem de ne goller kaçırıyordu. Bir tanesini yerimden fırladım. seksen üç yaşındaydım, ben atardım bunu kaleye. Kaleci yok, kale boş. Mesafede bu. Yani sen de benim aramdaki mesafeden belki bir iki karış daha uzak.
Biraz o kadar.
Yani şöyle dokunsan gol. Oradan stoper koşarak gelip müdahale etse kendi kalesine gol atar, dışarı atamaz. Dışarı atmayı başardılar mı?
Zoru başardı yani.
İki penaltı attığı için Beşiktaş golcüsünü buldu diye ilan ettik biz. Ama şu maçı sattığı zaman kelimeyi gayet bilerek kullanıyorum. Bu kadar çok gol kaçırıyorsan satış ile parayla olmaz. Maçı sattı resmen. Peki o zaman niye yazmadın? Bu maçı Batshuayi verdi diye. Penaltı atmak kolay, Batshuayi efendi maçta atsana diye demedin. Bir kişi dedi mi? Yani ne yazık ki bu ülkede konuşulması gereken şeyler konuşulmuyor. Yani her kupada sürprizler olur.
Hele tek maçken tabii.
Ama
Ama bu kadar sürpriz olur mu?
bir de yani yayıncılık açısından düşün. Şimdi bundan sonraki yarı final ve finallerin reytingleri en az yarı yarıya düştü. En az yarı yarıya düştü. Seneye kupa maçlarını satarlarsa zor. Düşün Sinemciğim. Ülkede pandemi var. Millet evde ve ekrana mahkumken futbol maçlarının bu ülkenin ortak düşündüğün zaman en büyük ilgisi, ekran ilgisi. Yüzde olarak bak.
Tabii.
Orada reytingler düşüyor ya. Evde oturmaya mahkum adam dahi o maçı seyretmiyor. Sevgili müdüre kaç defa böyle şaka yolla ama aslında ciddi. Senin yüzünden on tane rezil maç seyretmek zorunda kalıyorum şu ekranda. Halbuki televizyonda seyredecek daha neler var diyor. Eskisi gibi değil ki televizyon. seksen altı tane kanal var. Neler var yabancı kanallarda.
İnsanlar biraz uzaklaşıyor futboldan.
Bir şey yok. Yani Beşiktaş kupa maçı oynuyor, eleniyor. Bizim Caner Beşiktaş'ta, hasta Beşiktaş'ta. Dedim ki, neye şaşıyorsun? Şimdi sen Kayseri Spor'un antrenörü Hikmet Karaman'ın yerinde ol. Karşısında Beşiktaş var. Beşiktaş takımı. Bu Beşiktaş'tan bir oyuncu seçip keşke bende olsaydı der mi acaba Hikmet Karaman? Fener'den der mi? Galatasaray'dan der mi? Bunun altını ısrarla çiziyorum. Seyredecek futbol yok, seyredecek futbolcu da yok. Öyle değil. En kötü oynadıkları maçlarda bile Fener'in, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın seyredecek yıldızları vardı. Sadece bizim değil. Dünya futbol severlerinin seyredeceği yıldızları vardı. Maç kötü olsa bile o adam belki bir şey yapar diye böyle gözünü ayıramaz. Ve o da yapardı bir şey muhakkak. Bir çalım atar, bir şut atar, bir asist yapar. Yani usta bir vuruş yapar. Keçi boynuzu ormanlarında keçi boynuzu kalmadı. Şu fincanı dolduracak bal çıksın diye. Öyle hurmalardan, muzlardan <laughs> vazgeç. Keçi boy, keçi boynuzunun malı kalmadı Türk futbolunda.
Çoğunda gözümüz yok diyorsunuz.